De.
Kardeşin yatağın üstünde kaldı.
Abisi.
Abisi. Kardeşin yatağın üstünde kaldı. Ne olacak şimdi?
Sonra ay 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 diyeceksin, tamam mı?
Ne olacak şimdi Hamza?
Ama sonra ay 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 diyeceksin.
Tamam.
Hadi de.
Ay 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 ay. Ay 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 düştü düştü düştü. Düştü mü acaba? Ay. Yastıkların üstünden geliyor kızım. Ay ay abisi. Kardeşim bak yatağın üstüne çıktı, gördün mü? Gördün mü kardeşin yatağın üstüne çıktı. Aa, buraya geldi abisi bak. Aa, yanına geldi. Hı hı.